心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を超えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Doraemon.
Çoğaltıcı. Nobita. Hadi canım. Nobita ders mi çalışıyor? Aa, biliyordum.
Doraemon, kararsız kaldım.
Hmm.
Yeseydim bu kirimanju çok lezzetli gelirdi değil mi?
Hmm.
Yersem de yok olurdu.
Hmm, hmm.
Eğer yemezsem yok olmayacak. O zaman da lezzetli gelmeyecek.
Hmm.
Yani sorun yediğim halde yok olmamasının bir yolu olabilir mi?
O halde sana şunu vereyim. Çoğaltıcı. Her şeyi iki kat arttıran bir iksir. Bunu
Üstüne mi dökeyim?
ben dökmezdim. Bu çok tehlikeli.
Neden? Kuru manjuyu çoğaltmak neden tehlikeli bir iş ki?
Hmm. Pekala, bana bir söz ver. Her fazladan manjuyu yiyeceğine dair söz ver, olur mu?
Elbette.
Aa.
Çoğalmıyor.
Her beş dakikada bir ikiye katlar. İlk beş dakikada bir iki olur. İkinci beş dakikadaysa dört olur.
Tamam, ne dediğini anladım. Yani dört sekiz olur ve sekiz de e, e, ne olur? E, e, her türlü çok fazla olur, evet. Neredeyse beş dakika oldu. Çoğalttı, bu etkileyici.
Hadi birer tane yiyelim o zaman.
Bir dakika bekle.
Nedenmiş?
Eğer yersek daha fazla olmayacak. Beş dakika daha sonra dört tane olacak. O zamana kadar bekleyelim.
Ah, öyleyse ben istemiyorum. Dora pastaları çok daha güzel.
Pekala. Ben bunları yiyeceğim. Tekrar çoğaldı. Anlıyorum. Eğer bir tane bırakırsam sonsuza dek yemeye devam edebilirim.
Ah tanrım, bana mı ikram ediyorsun?
Hepsini alabilirsin anne.
Teşekkür ederim canım. Hmm, çok lezzetli.
Yemeğe devam et.
Aa, tamam tamam. Aa,
Bayan Nobi.
geliyorum.
Be be bekle anne.
Ah, kurimancı mu?
Yiyebildiğimiz kadar mı?
Hemen geliyorum.
Geçen gün yaptığın yemek gerçekten çok lezzetliydi.
Keşke acele etselerdi. Geldiler. <laughs> Tekrar çoğaldı.
Vay be, ne kadar çok var.
Lezzetli görünüyorlar.
Teşekkür ederim.
İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Aa, bir tane daha bile yiyemem.
Bütün bedenim şekerle doldu.
Artık bundan başka yiyemem.
Yemeği hiç bırakmamalısınız. Zaten bir tane kaldı. Kendinizi zorlayın.
Dırdır etmeyi bırak.
Anne. Ha, burada değil. Yapamıyorum. Aman boş ver.
Hadi hadi bu tarafa.
Hadi, hadi.
Bu tarafa.
Evet, tutabilirsin, evet.
Seni bekliyorum.
Yolluyorum.
Nobita! Tüm kuri manjuraları yedin mi?
Ee, evet.
Güzel mi? Eğer bırakırsan çok büyük bir sorun olur çünkü. Sakın ha.
B- b- büyük bir sorun mu?
Eğer her beş dakikada bir kurileri ikiye katlarsa sence bir saatte kaç tane olur?
Yüz katı kadar olabilir mi?
Yaklaşamadın bile. dört bin doksan altı tane olurdu.
Ne? Ne? Ne?
İki saatte on altı bin yedi yüz yetmiş yedi iki yüz on altı tane olurdu. on beş dakikada daha sonra yüz milyondan fazla olurdu ve üç saat daha sonra altmış sekiz nokta yedi milyar olurdu. dört saat içinde iki yüz seksen bir trilyon olurdu. Tek bir gün içinde bütün dünya kuri manjuralarıyla kaplanırdı.
Ne, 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 ne yapmalıyım şimdi?
Ee, yapmadın mı? Sen ne yaptın öyle?
Eve geldim. Nobita, evde misin canım?
Eğer görmezden gelirsen dünya kuri manjuralar tarafından yok edilebilir.
Annem onların altına gömülecek.
Aa, yağmur mu yağacak acaba?
Ah, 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 ah.
Anne! Anne yapma!
Aa, neyi yapmayayım?
Yapma işte.
Aa, neler oluyor?
Ne yapacağız, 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 ne yapacağız? Aa! Ey, ey, ey. Mini roket!
İşe yaradı mı?
Muhtemelen uzay sonsuzdur. Sanırım güvendeyiz.
Ah, başka kurimanju görmek istemiyorum.
Bir de bana sor. Sana güvendiğim zaman hep böyle oluyor Nobita. Güle güle Hana.
Dün gece hepimiz televizyon izlerken bir baktım Piko delirmiş gibi davranmaya başladı. Ben de çok telaşlandım ve baktığımda ocağın ateşi sönmüştü.
Te- tehlikeliymiş bu.
Eğer fark etmemiş olsaydın bir felaket olabilirmiş.
Aynen öyle. Piko sayesinde oldu.
Konusu açılmışken bir keresinde Muku bir hırsız yakalamıştı.
Safkan siyam kedimiz Çiru Çiru annemin kaybettiği on milyon yenlik elmas yüzüğü bulmuştu. Bu inanılmaz değil mi?
Gerçekten çok zekiler.
Hayvanlar çok değerlidir.
Eğer sevgi gösterirsen her zaman karşılık gösteriyorlar.
Hmm.
Ve hayvanlar sahiplerine benzerler sözü gerçekten doğru.
Ha? Evet, evet.
Bu çok doğru.
Evet.
Çiru Çiru aynı benim gibi.
Onları da besleyeceksin.
<laughs> Aa, hoş geldin. Hmm.
Hmm.
Sorun nedir?
Bir evcil hayvan istiyorum ve neredeyse bir kas tarafından zehirlenmek ve neredeyse soyulmak ve neredeyse bir elmas kaybetmek de istiyorum.
Aa,
Olsaydı bir aslanım veya bir filim olsun isterdim. Herkesi şaşırtabilirdim.
İmkansız şeyler isteme. Annenin hayvanlardan çok hoşlanmadığını biliyorsun, öyle değil mi?
Biliyorum ama sen bununla ilgili bir şeyler yapabilirsin belki.
Hmm.
Sonuçta senin gibi bir robot daha yok değil mi ama?
Hmm. Aa, öyle söyleyince kendimi zorunlu hissettim bir anda.
<laughs> Evet.
Hmm.
Ee, hiçbir şey, hiçbir şey demedim.
Hmm. Hmm.
<laughs>
Vahşi hayvan evi.
Hmm? Bu da ne? Köpek kulübesi mi?
Bu alet vahşi hayvanlar oldukları gibi sahip olabilmeni sağlar. Düğmeyi çevirerek başlıyorum.
Harika. Aa. Ha? Vay canına! Bu müthiş! Burası da neresi?
Afrika.
Yani bu herhangi bir yer kapısı mı?
Benzeri ama aynısı değil.
Nasıl yani?
Vahşi hayvan yuvası. Nobita acele et. Aa!
Nobita sessiz ol biraz.
Neden neyse asla seçmeyelim. Ay.
Bu şekilde kadranı çevirerek istediğin hayvanı bulabilirsin.
Hı? Hmm. Bu fazla büyük. Hmm. Bu çok çirkin. Hmm. Hı? Bu da ne? Vay canına, bu bir fil. Bebek bir fil hem de. Vay Canına. <laughs> Geçti geçti. Korkma canım, geçti. Çok şirin. Ay, çok tatlı değil mi? Buna karar verdim. Evet, bu olsun.
Ama tek başına şaşırmış duruyor değil mi?
Aa, neden?
Yavrular her zaman sürüdeki yetişkinler tarafından korunur ama.
Hmm, sürüsünden ayrıldıktan sonra mı afalladı acaba? İyi görünmüyor, baksana. Aa! <laughs> Bu yavru elimi emiyor bak.
Acıkmış olmalı değil mi?
Anne, biraz süt alabilir miyim?
Keyfine bak canım.
<laughs> Hmm. Biraz süt getirdim.
Yalnız bu onun için çok az ama.
Anlıyorum. Anne, biraz daha süt.
Ama tatlım daha az önce içtin.
Bunu doldurabilecek kadar istiyorum.
Bu kova kadar mı?
Azar işittim annemden.
Hmm, öyleyse bu büyük ışığı kullanacağız. Ama ondan önce...
Ne?
Eğer soğuk içerse karnı ağrır. Bu olmaz. Sütü ısıtmalıyız.
Anlaşıldı. Hmm. İyi görünüyor. Gerçekten çok ağırmış.
Başarabilecek misin? Eh.
Ay.
Eh.
Ay.
Eh.
İçmiyor.
Sorun ne acaba? Korkmuş mudur sence?
Peki ne yapacağız? Bir şey yapmazsak daha kötü olacak.
Aa, olamaz. Aa, buldum. Momotaro marka enerji atıştırmalıklar. Bunu sütle karıştırmayı dene bakalım.
Evet, onları her hayvan yer.
Aa, evet işte.
Ama çok lezzetli.
Hadi iç artık şunu. Aa.
Hmm.
Aa, içiyor.
İçiyor. <laughs>
<laughs>
Hmm. <laughs>
Aha, enerjisini toplamasına çok sevindim.
Aslında ona bir isim koymalıyız. Bir düşünelim.
Hmm.
<laughs> Hortumuyla el sıkışıyor. <laughs> Buldum. Senin adın Hana olsun. <laughs>
<laughs>
Hana yürüdüğüm zaman beni takip ediyor.
Ne kadar da şirin.
Hmm. <laughs>
Nobita, akşam yemeği vakti. Hadi çabuk gel.
Ne yapacağım şimdi? Onu eve götüremiyorum ve gece dolaşmaya çıkarsa nereye gittiğini bilemeyeceğim.
Endişelenmeye hiç gerek yok.
Ama... Hmm.
Kilit. Artık Hana nereye giderse gitsin tuşa bastığında kapı hemen açılacaktır. Bu harika değil mi?
Öyleyse endişelenmeden yemeğe gidebiliriz. Hana, Hana. Doraemon buraya gel. Doraemon.
Aa, bu da ne böyle? Saat gecenin bir yarısı. Aa!
Do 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 Doraemon.
Bir sırtlan sürüsü bu. Eğer saldırırlarsa bir fil bile bir şey yapamaz. Acele et, onu içeri al.
Büyüyene kadar onu burada tutalım, tamam mı? Ne olur.
Sabah da onu Afrika'ya geri götürürüz.
<laughs> Tamam olur. <laughs> İyi geceler. Ben geldim. Hana! <laughs> Yaşasın!
Nobita!
Bugün beyzbol antrenmanı yapacağız.
Eğer ekersen otuz tane yumruk yersin.
Ne yapacağım şimdi? Gitmek istemiyorum. Hmm.
Acele et Nobita!
Ha?
Ha?
Sen ne yaptın Hana?
Ah, onu sütten kesmeliyiz bir an önce.
Bunları getirdim.
Muz iyi olabilir değil mi?
Muzu çok sevdi, gördün mü?
Nobita? Aa, burada değil. Hmm, ödevini yapmadan nereye gitti bu yine?
Bir, bir, bir sorun var.
Bence çabucak ödevini yapmalısın, değil mi?
Hemen bitirmem gerekiyor.
Biraz sessiz ol, tamam mı? Aha, aha, aha.
İşte bitti.
Bu bir mucize.
Hana! <laughs>
<laughs>
Ha! Hey! Hoşça kal Hana. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal.
Nobita, seni son günlerde hiç odanda görmüyorum tatlım. Nereye gidiyorsun?
Şey, nereye mi?
Sadece oyun oynama. En azından da birazcık ödev yap.
Sorun değil. Bronzlaşana kadar dışarıda oynamak iyi bir şeydir.
<laughs> Tarzan gibiyim. Aa! Hı?
Bir fil sürüsü.
Biri bu tarafa doğru bakıyor.
Aha, bu tarafa geliyor.
Ee, e, koş hadi.
Uh. Eh, eh.
Neden? Neden?
Eh, eh. Eh.
Hadi.
Ah.
Kapıyı kapat.
Ah.
Ah Tanrı aşkına.
Ne oldu öyle?
O Hana'nın annesi. O Hana'nın annesi olabilir mi acaba?
Şimdi anladım. Hana'yı geri almaya geldi.
Neden dönmesine izin vermiyorsun?
Hayır.
Nobita, yatma vaktin geldi.
Iy.
Bu gürültü de ne böyle?
Biliyoruz anne, yatağa düşürdük de biz.
Burada bir şey olmasa çok iyi olur.
Ya, ya, yani tabii ki bu gözler yalan söylüyormuş gibi mi görünüyor?
Ah pekala, boş ver.
Ah.
Seni kandırdım Nobita.
Ah.
Ha, çoktan uyumuş bile. <laughs> Ah, beni affet canım.
Ah. Ah, bu ah. Kilitli de değil bu.
Aa, evet. Japonya'da şu anda gece. Nerede uyuyalım peki? Hı?
Hmm, ha. Hana'nın annesi nereye gitmiş olabilir ki? Belki filler uzaktaki sesleri duyabildikleri için bu şekilde bulabilirler.
Do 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 Doraemon! Doraemon! Anneciğim! Doraemon!
Sen iyi misin Nobita ha?
Hana'ya yardım et Doraemon!
Hana'yı kurtaracak olan ben değilim.
Ha?
Bak.
Ha, bu Hana'nın annesi. Ha?
Hadi eve gidelim Nobita.
Evet.